Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde A Haber, A T V, A Para ve A News'in gündem özel ortak canlı yayınında gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Erdoğan canlı yayında TOGG fiyatları hakkında açıklamalarda bulundu.
A'dan Z'ye her şeyini o zaman konuşacağız. Yani şu anda bunu söylemek çok çok yanlış olur. Ama şunu söyleyeyim ben. Tabii bir elektrikli araç var önümüzde. Tabii bunu özellikle teşvik etmek ve halkımıza sevdirmek, bu bizim için önemli bir maharet olacak. iki bin yirmi ikinin Temmuz ayı ile birlikte biliyorsun zaten Ö T V indirimi yapılmıştı elektrikli araçlara.
Hı hı.
Şimdi yeni vergi düzenlemesiyle motor gücü yüz altmış kilovatı geçmeyen ve Ö T V matrahı yedi yüz bin T L'yi aşmayan elektrikli araçlar için yeni vergi oranı yüzde on olarak belirlendi. Bunların hepsini bir defa planlayarak yolumuza devam ediyoruz. Ama ben inanıyorum ki yani benim halkım, benim vatandaşım zaten tabii burada yedi ayrı biliyorsunuz üretim olacak.
Model var.
Bu üretimlerin içerisinde yani vatandaşımızın önüne biz seçenekler sunuyoruz. Bu seçeneklerle birlikte de hangisini beğenirse onu alacak. Sadece otomobil değil, renklerde de seçenekler var. Ve dikkat ederseniz renklere de arkadaşlarımız derslerini iyi çalıştılar. Ve hepsine değişik bir yeri koydular. Kapadokya'sından tut, Oltu'suna varıncaya kadar yalnız bir tane eksik bırakmışlardı. O da Karadeniz. <laughs> Karadeniz'de Rize mi olsun, Ayder mi olsun filan dedik, çalışın. Getirin çünkü yeşil eksik.
Evet.
Yeşilin olmadığı böyle bir çeşit olamaz. Niye? E, ülke Türkiye. Yeşiller ülkesi. Dolayısıyla onu da hallettiğimizde biz tabii hanımefendiye sorduk. Sen hangisini beğeniyorsun? Eşim Refikam o kırmızı dedi.
Kırmızı güzel.
Dolayısıyla da kırmızı da bu konuda karar kıldık. İlk araba fakiri olacak. Biz de kırmızıyı alacağız.
Öte yandan açılış töreninde Cumhurbaşkanı Erdoğan, TOGG ile ilgili merak edilen soruları yanıtlamıştı. TOGG'un ne zaman yollarda olacağı sorusuna da yanıt veren Erdoğan,
Tabii bir elektrikli araç var önümüzde. Tabii bunu özellikle teşvik etmek ve halkımıza sevdirmek, bu bizim için önemli bir maharet olacak. iki bin yirmi ikinin Temmuz ayı ile birlikte biliyorsun zaten Ö T V indirimi yapılmıştı elektrikli araçlara.
Hı hı.
Şimdi yeni vergi düzenlemesiyle motor gücü yüz altmış kilovatı geçmeyen ve Ö T V matrahı yedi yüz bin T L'yi aşmayan elektrikli araçlar için yeni vergi oranı yüzde on olarak belirlendi. Bunların hepsini defa planlayarak yolumuza devam ediyoruz. Ama ben inanıyorum ki yani benim halkım, benim vatandaşım zaten tabii burada yedi ayrı biliyorsunuz üretim olacak. Bu üretimlerin içerisinde yani vatandaşımızın önüne biz seçenekler sunuyoruz. Bu seçeneklerle birlikte de hangisini beğenirse onu alacak. Sadece otomobil değil, renklerde de seçenekler var. Ve dikkat ederseniz renklere de arkadaşlarımız derslerini iyi çalıştılar. Ve hepsine değişik bir yeri koydular. Kapadokya'sından tut, Oltu'suna varıncaya kadar yalnız bir tane eksik bırakmışlardı. O da Karadeniz. <laughs> Karadeniz'de Rize mi olsun, Ayder mi olsun filan dedik, çalışın. Getirin çünkü yeşil eksik.
Evet.
Yeşilin olmadığı böyle bir çeşit olamaz. Niye? E, ülke Türkiye. Yeşiller ülkesi. Dolayısıyla onu da hallettiğimizde biz tabii hanımefendiye sorduk. Sen hangisini beğeniyorsun? Eşim Refikam o kırmızı dedi.
Kırmızı güzel.
Dolayısıyla da kırmızı da bu konuda karar kıldık. İlk araba fakiri olacak. Biz de kırmızıyı alacağız.